Gözün beyazında kanama çok sık rastlanan bir durumdur. Gözün beyazı şurada gördüğünüz e, sklera dediğimiz beyaz kısım. Göz esasında bir top gibi biliyorsunuz. Göz merkezinde saydam kısım var. Bunun adı kornea. Korneanın arkasında ön kamar dediğimiz bölüm var. Onun arkasında iris dediğimiz gözün renkli kısmı. Onun da ortasındaki delik pupilla, alt arasında da göz bebeği deniyor. Şimdi burada kanama olan yer bu sklera dediğimiz gözün beyazı. E, bu beyazını örten konjonktiva adında soğan zarı kalınlığında çok ince bir doku var. O şeyi örter. İşte bu e, soğan zarı kalınlığındaki konjonktivadaki damarlardan bir tanesi çatladığında subkonjonktival hemoraji dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Birdenbire sabahleyin kalkıyor birisi, bakıyor gözün beyazında kıpkırmızı durum var. Bakın buradaki internetteki resimlere bakalım. Bakın burada bu kişinin gözün beyazında kızarıklık var. Kıpkırmızı olmuş. Burada bakın daha, daha çok bayrak gibi kırmızı. Burada da değişik derecelerde subkonjonktival hemorajiler var. Ve hastalar genellikle böyle bir durum olduğunda panik olup doktora geliyorlar. Ama genellikle böyle bir kanamanın hiçbir rahatsızlık vermez. Görmeyi hiçbir şekilde etkilemez. Durup dururken böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bazen de çok ender olarak böyle kuvvetli bir hapşırma sonucu böyle bir durum ortaya çıkabilir. Bazen kan basıncı, yani arteriyel basınç, kol tansiyonu çok yüksek olduğuna durum ortaya çıkabilir ama biz burada bizim hastanemize ya da hasta olarak başvuran insanların büyük bir çoğunluğunda hani gidin bakın, araştırın diyoruz. Öyle bir durum ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla ben gözünde subkonjonktival hemoraji ya da burada gördüğünüz gibi durup dururken ortaya çıkan bir kanama olan hastalara merak etmemelerini, bu eğer çok sık tekrarlarsa, yani birden fazla tekrarlarsa bir dahiliye hekimine görünmelerini tavsiye ediyorum.